Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Suyu aramanın delilleri. Umran bin Hüseyin radıyallahu anhu'dan uzunca bir hadisten rivayet edildiğine göre insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den susuzluktan dolayı şikayetlendiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konaklandı, Hazreti Ali radıyallahu anhu'yu çağırdı. Gidin su arayın emrini verdi. Bu hadisi Buhari Fethül Bari'de kayıt altına almıştır. Diğer bir hadiste ise Ebu Said el-Hudri radıyallahu teala anhu'dan rivayet edilmiştir. Bilahare vakit çıkmadan suyu buldular. Bu hadisi Ebu Davud cilt 1 sayfa 241, bab 126 hadis 338 taharet babında zikretmiştir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.